Bugün, Ekvador'un Peru sınırına yakın bir bölgede yaşayan Waorani veya Huaorani kabilesi hakkında biraz bilgi edinmek için Amazonlara yolculuğa çıkacağız. Çıkmadan önce bu tarzda ilginç ve bilgi verici videolara daha fazla ulaşabilmek için kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Huaorani kabilesine genel bakış. Waorani veya Waos olarak da bilinen Huaorani kabilesi, Doğu Ekvador'da Amazon yağmur ormanlarında yaşayan yerli bir gruptur. Yaklaşık dört bin üyeden oluşan bu izole kabile, eşsiz bir kültürel ve dilsel mirasa sahiptir. Dilleri, Ekvador'da yaygın olarak konuşulan Oşuşu da dahil olmak üzere, bilinen herhangi bir dille farklıdır. Kabilenin geleneksel yaşam tarzı, ilaç, barınak ve yiyecek kaynağı olan bir ormanda yaşamaktan ibarettir. Araştırmacılara göre, kabileyle bağlantı kurma girişimleri ölümle sonuçlansa da, yirminci yüzyılın ortalarında dış dünyayla bağlantı barışçıl bir şekilde oluşmaya başladı. Günümüzde avcı ve toplayıcı bir toplumdan orman yerleşimlerinde var olmaya dönüştüler. Kabilenin avcılık evrimi. Yaşamak için öldürmeleri gerektiğine inanırlar ama aynı zamanda var olmaya devam eden ölü hayvanın ruhlarını da yatıştırmaları gerekir. Aksi takdirde büyük bir intikamla karşı karşıya kalacaklarına inanırlar. Bu inanıştan dolayı kabilenin şamanı, hayvanları öldürme suçunu dengeleyecek olan okları zehirleyerek saygı gösterir ancak o zaman avlanmaktan ziyade geri almak olarak kabul edilecektir. Huaorani kabilesinin en temel besin kaynağı, Ekvador'un uçsuz bucaksız ormanlarında yaşayan hayvanlardır. En sevdikleri lezzet ise maymunlar. Bu nedenle tırmanmak, Huaorani kabilesi için son derece önemli. Amazon ormanlarında maymun avlayan Huaorani kabilesindeki insanların ayakları, yıllar içerisinde ağaçlara tırmanmalarına yardımcı olacak şekilde evrimleşti. Kabiledeki pek çok insanın ayak tabanı, normal bir insanın ayak tabanından oldukça farklı ve neredeyse kusursuz bir şekilde düz. Bununla birlikte bazı kabile üyelerinin her iki ayağında ve elinde altı parmak var. Yani bazı kabile üyelerinin ayakları ve elleri, ağaçlara tırmanmalarını çok daha kolay hale getirecek şekilde değişmiş. Bu hayati fiziksel değişimin, kabilenin varlığını devam ettirebilmesi adına son derece önemli olduğu ifade ediliyor. Huaorani kabilesinin, insanın belirli ortamlara adaptasyonunun tek örneği olmadığını belirtmekte fayda var. Örneğin Malezya'daki bazı kabileler, inci avlamak için uzun süre su altında kalma becerisini geliştirdiler. Akciğerleri, bu aktiviteyi desteklemek için oksijeni daha verimli bir şekilde işlemek üzere evrimleşmiştir. Peki günümüzde bizler de farkında olmadan yaşadığımız ortama göre evrimleştik mi? Ya da evrimleşecek miyiz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilir ve bu konu üzerinde tartışabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz içeriklere ilgi duyuyorsanız kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Sağlıkla ve bilgiyle kalın.